Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Dünya Süper Lig A P K oynuyoruz abi. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Arjantin'le Portekiz oynuyoruz abi. Arkadaşlar Arjantin'le şu oynuyoruz abi, Portekiz oynuyoruz. Arkadaşlar mor olsun, mor olmaz. Şu. Neyse. Hadi devam edelim. Maç abi, maç süresi abi on dakika olsun, hadi başlayalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Portekiz'de Cristiano Ronaldo var. Zaten bizde de Messi var. Bizde Messi var. Onlarda Ronaldo var. İşte Cristiano Ronaldo yazıyor bak orada. İşte orada Cristiano Ronaldo yazıyor orada. Görmüş olduğunuz gibi bak. Mesela bizde de Messi var. Ronaldo Messi en büyük rakibidir. Birbirinin en büyük rakipteki e, şey Ronaldo ile Messi abi. Herkes Ronaldo ve Messi'ye güveniyor abi. Ben Messi'ye güveniyorum. Arkadaşlar me, me, şey Messi Madrid Spor tutuyor. Bir de Paris tutuyor. Keşke o da Paris olsaydı abi. Çünkü arkadaşlar çünkü o Türklü değil. Dünyalı olduğu için abi. Dünya Süper Lig dediği için öyle. Aferin ya. Aferin. Şimdi o Ronaldo da. Bakalım Ronaldo mu bakayım? Ronaldo mu bakayım? Abi Ronaldo nasıl anlatıyorsun lan sen? Ronaldo, Ronaldo herhalde. Ronaldo böyle olmaz herhalde. Ronaldo böyle bir kahverengi olmuyor ki. Şut. Evet arkadaşlar şut çektik. Herhalde gol. Yok değil. Messi, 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 Messi. Gol Messi. Ankara Messi. Messi yazıyor ama Messi diyorlar ama öyle. Öyle de Messi diyor. Türkçeden Messi diyorlar. Ama sana mı verdik lan biz? Arkadaşlar Türkçeden Messi diyorlar ama arkadaşlar. Hayır. Ya sarı kart iyi ki. Arkadaşlar Messi sakatlanmadan hiçbir şey bilmiyor, söyleyeyim size. Sakla, saka, sakatlamaktan öyle biliyor abi. Sakatlamayı nasıl biliyordu biliyorum. Bir de e, foul nasıl yapılır da biliyor. Hiç hiç foul yemedi abi. Hiç kırmızı hiç kırmızı kart yedi mi hiç arkadaşlar bilmiyorum. Sakatlamadan hiç sakatlamadı abi çünkü hiç hiç sakatlama hep hiç sakatlamadı çünkü arkadaşlar Messi sakatlamakta çok iyi biliyor. Hiç sakatlamamış, onlar için biliyor. Ah! Ah! Gördünüz ya arkadaşlar, öyle olmayacaktı yani. Romeo yani.
Koş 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 yetiş. Gol. Oraya Mali sattı. Şu abi. Şut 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 şut. Ben şimdi Messi ya devam et ya. Ben alsaydım. Aferin ya. Mükemmeldin ha. Sen mükemmeldin. Şu Ronaldo çalım abi. Ronaldo'dan gol. Ronaldo'dan çalım attık ya. Bir çalım atmadan kaçtık. Ya fol ya. Yani out ya. Şu Messi, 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 Messi. Ya Messi ya. Fol yaptın ya. Messi hiç fol yaptı mı ben bilmiyorum abi. Messi ile ilgili bilmiyorum abi. Arkadaşlar Ronaldo arkadaşlar iki sene önce abi Ronaldo şey gözü sakatlanmıştı abi. Öyle. Öyle demiş. Hadi alın bakayım. Ya pas değil ya. Ha onlar almıştı ya doğru. Ronaldo abi, Ronaldo var ama Ronaldo. Çalım atmak da bilmiyorum lan. Hayır hayır. Hayır kırmızı kart yiyorduk. Aa olmuyor. Almadın ki, ne oldu ki? Allah Allah. Aa Ronaldo'ydu arkamdaki ya. Whee! Ronaldo Messi, Ronaldo Messi ya. Abi kullanamadım abi. Messi kırmızı kart yere. Ben şimdi kendime pas atıyorum. Lan. Allah'ım ona pas attım yani. Oğlum bakayım. Messi, Messi, Messi. Abi. Messi ya. Uy, gol olacak, gol olacak. Korner kim kullanıyor? Herhalde Messi ya. Yok. Yok. Messi tipi böyle değil. Messi, Messi, Messi. Abi, bir dakika, Messi değil o. Ya Messi nerede? Ha orada. Arkadaşlar ben hastayım. Video çekmek istedim yani arkadaşlar. Haberden çıkmamanız için. Beni üzüleceksiniz yani. Hasta oldum yani. Hastayım ben biraz. Şut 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 şut. Evet arkadaşlar şut. Abi. Şut. Aha aha aha. Şut. Şut. Bir dakika abi.
Koş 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 koş. Evet çok güzel. Şut. Kale bomboş oldu ki. Kim attı? Ronaldo Tres attı. Evet Ronaldo Tres çıkıyor abi. Abi Arjantin neden bu kadar az kişi var söyleyeyim mi? Ha, yo yo eşit kişiyiz. <laughs> Kaleden niye çıkıyor lan? Kaleden çıktı abi. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Bir sürü Arjantin aldım ya. Arkadaşlar bundan sonra abi şey yapacağım. İki tane Arjantin yapacağım. Messi. Messi yaptı. Lionel Messi. Lionel Messi. Arkadaşlar Messi bazı spor Messi bazı sporcusu yani. Ayşe ben ona Trabzonspor sandım yani. Ya Ayşe fol ya. Ben şimdi sizi ya ya niye oraya atıyorsun ya? Pas ver, niye oraya atıyorsun? Seyircilere pas veriyor ya. Ne? Oha, nasıl ya? Oh my god. Oh my god. Kaleci sandım ya. O adam defansçıymış. Arkadaşlar eğer şut çekmemi istiyorsanız abi, çünkü çok uzakta çok şut çekmeyi severim. Messi'ye uzakta şut çekiyor. Ben de onun taklidini yapıyorum. Abi! İyi işte. Hayır hayır kırmızı kart. Ha sarı kart. Hayır Messi sarı kart yedi ya. Hayır. Üf ya abi. Messi bir kez daha düşürse var ya kırmızı kart yer valla. Yok kırmızı kart yiyebilir herhalde, ben bilmiyorum futbolla ilgili bir şey. Ha, kırmızı kart yerse var ya Messi'siz kalırız ha. Messi'siz nasıl yeriz ki? Hayır ona Martinez var. Lionel Messi. Şut. Şut şut. Ya. Beni Kürtçe konuşturmayın ha. Bunu Kürtçe konuşturmayın beni ha. Bak sizi gebertirim ha. Topu ayaklamayın lan. Ah, oh, no it. <laughs> Al şunu, al şunu. Oraya doğru git ve şut çek. Güzel. <laughs> Tamam mı? Sen bak oraya. Sen topa bak, sen topa bak. Sen düzgündür, sen düzgündür. Gol. Altı sıfır geç. Oh yeah. Yeah. Yeah.
Şut. Evet. Gol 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 gol. Canım reissin hadi. Hadi geçmiş olsun. Gelmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Messi, Messi, Messi. Oğlum. Ne oldu lan? Herkes faul vermiyor ki. Ya ben. Ayakkabı topu. Ayakkabı topu. <gasps> Kırmızı kart yemedim. Oha. Faul değil abi. Oy. Top oldu değil. Düşmesi gerekiyordu. Lionel Messi ve şut ve şut şut şut. Şut. Bir preslenir mi bir? Bekleyin abi. Abi. Bir tabi. Abi! Lan Messi'den almış ya. Full full. Yo düşürmemiş ya. Şut. Evet arkadaşlar. Şut. <gasps> Ne abi ben yukarıya oğlum niye gitmiyorsun ya? Dik. Hayır öyle işte öyle. Gol gol gol. Karışma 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 gol. Çok kolay çünkü. Cristiano Ronaldo. Allah Allah Allah. Şut. Oğlum bakayım. Messi Messi Messi. Bir dakika, Messi kaç gol atmış? Takım ayarları. Değişiklik, değişiklik, değişiklik yok. Bir dakika, kaleciyi değiştirebilir miyiz bekle? Peki Messi kaç yaşında bir ona bakalım. Messi otuz beş yaşındaymış. Dizilim. Hmm. Ayarları bitir. Tamam. Tamam. Koş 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 koş. Messi. Messi sarı kart yedi abi. Allah. Ya gol değil, gol değil. Güzel. İşte en sevdiğim şey bu. Portekiz bir tane bile atmadı abi. Cristiano Ronaldo hiç gol atmadı lan. Cristiano Ronaldo bile atmadı lan. Cristiano, Cristiano Ronaldo. Şut, şut, şut. Allah bakayım. Ay yes.
Yeah. Hop. Hop. Aklınıza bir şey gitti lan. Aklınıza bir şey gitti herhalde. Aklınıza bir şey gitti. Oh canım benim. Aklınıza başınıza gelsin. Allah! <laughs> Niye top almaya çalışmıyorsun lan sen? Kaleci top atmaya çalış almaya çalışmıyor ki. Elle almaya hareket ediyor. Messi. Messi yine Messi geliyor. Yine Messi geliyor ve Messi. Yine Messi şut çekiyor ve hayır. Ha güzel güzel. <laughs> Ya ayaksız yamuk diye vuruyor. Ayaksız yamuk atıyor ya. Yo yeah. <laughs> Topa bakıyorum. <laughs> Ay teşekkürler. Çok teşekkürler ve şut. Bir, bir pas ver kaleciye, kaleci alsın. Ah! Abi gol atsa ya. O içeride olsa var ya. Şut, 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 şut. Oh my god. Şut. Şut. Abi. Çok teşekkür, teşekkür, teşekkür. Kafa vuruş abi. Messi kafa vuruş attı. Gol! on iki sıfır. Ya Messi ne yaptın ya? Messi, Messi yok Messi değil. Yok Carlo diyor yani. Yok Carlo, Carlo bir şey. Şey. Vur! Ayağa kaçar Ronaldo. Messi Ronaldo bu gol atsın abi. İyi, arkaya doğru lan. Değil mi? Arkaya doğru dik lan. Teşekkürler, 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 teşekkürler ve şut. Maç bitsin abi. Bak, bitme, bitme, bitme. Güzel. Çok güzel. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bekleyin. on beş dakika olsun. Bekleyin. Tamam. Görüşürüz ve bay bay.